Elon Musk haftada yüz saat nasıl çalışıyor? Bak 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 bak. Evet arkadaşlar. Şimdi size Elon Musk'ın haftada yüz saat nasıl çalıştığını videolu bir şekilde göstereceğim. Çünkü bu planı sizler için uygulayacağım. Ben zaten haftada yüz saat ve üstü çalışan biriyim. Öncelikle zorlanacağım hiç ama hiç düşünmüyorum. Şimdi Elon neler yapıyor? Hemen söylüyorum. Gece birde uyuyor. Sabah yedide uyanıyor. Ben de gece bir buçuk iki civarı uyurum ve genelde de yediden önce kalkmış olurum. Ama Elon'un planına uyuduğumuzdan dolayı gece birde uyuyacağım. Şimdi ardından yedide kalkacağım. Basit bir kahvaltı ile güne başlıyor. Zaten ben de basit bir kahvaltı yapıyorum. Bazı günler hiç kahvaltı yapmıyorum arkadaşlar. Duş alıyor her sabah yeni fikirlerin gelmesi için. Her sabah duş almıyordum. Bundan sonra bu yedi gün boyunca her gün her sabah duş alacağım. Telefona bakmıyor, zaman kaybı. Ben zaten hiçbir şekilde telefona bakmıyorum arkadaşlar. Bilgisayarda bakmıyorum. Günümü zaten verimli bir şekilde geçiriyorum. Bakın perdem bile güneşlikli. Neden? Çünkü gece yatarken verimli bir uyku alabilmem için o şekilde tasarladım. Şimdi bir de pazar günü dinlenme günüymüş Elon'un. Yarım gün kendime dinlenme vakti bırakıyorum. Günlük on beş on altı saat arası çalışıyor takriben Elon. Ben yaklaşık günlük on beş on altının zaten üstüne çıkıyorum kendi yaşamımda. Şimdi de zaten çıkacağız. Göreceğiz hafta sonu kaç saat çalıştık totalde. Videoya abone, öncelikle abone olmayı unutmayın kanala. Videoya like atmayı unutmayın. Yorumda atın. Sizden bunu istiyoruz. Hadi bakalım. Saat kaç? Şu an arkadaşlar yirmi dört Ocak Pazartesi saat on iki, hop şöyle gözüküyor mu? on iki elli dokuz. Saat tam bir. Şimdi uykuya geçelim. Şunu da size gösteriyorum. Elon Musk'ın planını uyguladığımız için bir gününü, bir haftasını yaşayacağımızdan dolayı böyle güzel bir tasarım yaptım. yedi tane roketimiz var arkadaşlar. Her gün, başarılı olduğum her gün bir roketi boyayacağım. Altına kaç saat çalıştım onu yazacağım. Evet. O vakit başlayalım. Bay bay. Görüşürüz sabah.
Her sabah uyandığımızda iki seçeneğimiz var. Bir, ya uyumaya devam edip hayallerimizle birlikte uyuruz. Veyahut da uyanıp hayallerimizin peşinden koşmaya devam ederiz. Herkese günaydın. Evet arkadaşlar, saat şu an altı elli. Hepinize günaydın. Gün benim için başlıyor. Let's go. Gidelim hadi bakalım.
Oo, gençler hoş geldiniz. Hemen videoyu biraz erken aldım. Neden? Hedefleriniz, hayalleriniz için bunu görün ve tam manasıyla odaklı bir şekilde hedefinize yürümenizi hiçbir vakit durdurmayın diye hemen çekimi hızlandırdım ve bitirme kararı aldım. Şimdi bir, sürelerin hepsini zaten çektim. Yemek yediğim anı çektim, akşam yemeğini vesaire vesaire. Fakat video aşırı derecede uzun olduğu için oraları kestim. Şimdi hızlıca size Elon'un düzenini anlatıyorum ve bitiriyorum. Arkadaşlar benim gördüğüm şu. Elon yani sabah hani duş koydu mesela, akşam şu şu vakitler arası yattı ya. Akşam yattığınız vakti biraz daha erkene çekmek daha mantıklı. Benim zaten vücut düzenim geç yatıp erken kalkmaya alıştığı için sıkıntı yok. Fakat e, günün en verimli vakti on bir ile üç arasında uyumak gece. Ondan dolayı gece bir yerine on iki gibi on bir buçuk gibi yatarsanız, yani beş altı gibi kalkarsanız daha verimli olacağını düşünüyorum bir. iki. Sabah duşları gayet güzel, insana fikirler veriyor. Fakat sabah eğer hava soğuksa kesinlikle duş yapmayın. Hasta olursunuz, sıkıntı olur. Bunu uygulayın. üç. Sabah kahvaltısı arada biz yapmıyoruz mecburiyetten dolayı. Fakat sabah kahvaltısı yapmaya çalışın. Çünkü sabah kahvaltısını yaptığınız zaman zinde oluyorsunuz. Kendinizi daha iyi hissediyorsunuz ve beyin çok da arkadaşlar yorulmuyor. Neden? İşte kan şekeriniz düşmüyor vesaire vesaire. Ondan dolayı sabah kahvaltısını bence yapın. Portakal suyu tüketmeye çalışın. Taze meyveler yemeye çalışın gün içinde. Bu da çok önemli. Elon'un en büyük yaptığı sırlardan birisi ne biliyor musunuz? Boş işlerle boş vakitler geçirmiyor. Yani mesela sosyal medyaya bakmıyor. İhtiyacı olmayan hiçbir şeye bakmıyor, göz atmıyor. Durmadan işiyle alakalı işlere baktığı için beyin arkadaşlar durmadan çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor ve açılıyor. Ben bunu kendi hayatımda da yaşıyorum. Durmadan bir işle uğraştığınız için ve boş işlere vakit ayırmadığınızdan dolayı gitgide uykuda çalışıyorsunuz. Bir yerde böyle daldınız kaldınız, çalışıyorsunuz vesaire vesaire. Durmadan beyniniz çalışmaya çalışıyor. Ardından akşam yemeği hususu kesinlikle çok güzel. Elon'un gün içinde çok iyi şekilde çalıştığınız için akşam da arkadaşlar yemeği yediniz mi? Böyle beğendiğiniz iyi bir yemeği yediğiniz zaman ooo, o gün sizin oluyor. Ardından bir kahve çok güzel oluyor arkadaşlar. Çok güzel gidiyor. Ardından genel gördüğüm konsept şu. Pes etmiyor, durmadan çalışıyor. Ben bunu çıkardım. Hayatta hiçbir zaman pes eden tarafta olmayın. Hayaliniz için çabalamaya, uğraşmaya devam edin. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Süreci size motivasyon, aynı zamanda Ee, tam manasıyla hepinize bu süreç nasıl akıyor bunu göstermek adına erken atmak istedim. Biraz konuşmada aksaklık olabilir arada sırada. Çünkü yorgunluk var. üç haftadır çalışıyorum. Ama bu pazar kampa gidiyorum arkadaşlar. İyi bir dinleneceğim. üç haftadır hiç durmadan çalışmalarım devam ediyor. Bu pazar artık kendimizi bir hafta kamp aldık. Yine kampta altı yedi saat arası çalışacağız. Okumalarımıza devam edeceğiz. Yazdığım kitaba devam edeceğim vesaire vesaire. Çalışmalarıma devam edeceğim. Fakat biraz da dinleneceğim. Kendimi dinleyeceğim. Kuşları dinleyeceğim. Gökyüzünü, ağaçları. Arada kendinize de güzel vakitler ayırın. Örnek veriyorum, hafta içi pazartesiden cumartesiye kadar çalıştıktan sonra pazar günü yarım gün tekrar hep yarım günde şöyle kendinizi bir dinleyin. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Hoşçakalın. Sağlıcakla.